Yokuş aşağı boşa alma tehlikesi. Hadi bu konuyu biraz kurcalayalım. Bazı sürücüler yokuş aşağı boşa almanın yakıt tasarrufu yaptığını düşünüyor. Kulağa mantıklı geliyor, değil mi? Maalesef bu bir efsane. Modern arabalar yokuş aşağı vitesteyken yakıt akışını kesiyor. Boş viteste aracın benzin deposundan yakıt alımına bir engel yoktur. Peki boşa aldığınızda ne oluyor? İlk olarak motor frenini kaybedersiniz. Bu da frenlerinizin daha fazla çalışması gerektiği anlamına gelir. Bu da aşırı ısınma ve daha uzun durma mesafeleri riskini artırır. Eyvah, eyvah. Ardından direksiyon kontrolü de zarar görür. Arabanızın dinamikleri değişir. Bu da yönlendirmeyi ve kontrol etmeyi zorlaştırır. Bir engelden kaçmanız gerektiğinde hiç de eğlenceli değil. Sonra da güvenlik riski var. Motor gücü olmadan acil durumlarda hızlanmak imkansız. Hatta bazı yerlerde vitesi boşa aldığınız için para cezası bile alabilirsiniz. Can sıkıcı olabilir ve arabanızdaki aşınma ve yıpranmayı da unutmayalım. Sürekli boşa almak şanzımanınıza zarar verebilir. Kimse pahalı tamir masraflarıyla uğraşmak istemez, değil mi? O yüzden motor frenine ve doğru vitese sadık kalın. Hem daha güvenli sürüş yaparsınız, hem de arabanızı en iyi durumda tutarsınız. Boşa almayı bisikletiniz için saklayın, arabanız için değil.